Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te hafta içinin trafik saatinde yine bir şarja denk geldiniz ama bu şarj başka bir şarj. Bu şarj perşembe akşamının değil, cuma akşamının değil, pazartesinin salının değil, çarşamba akşamının şarjı, özel bir şarj başladı.
Murat Özsoy'la
Yapılan araştırmalara göre ile başlayan bir araştırma haberi daha. Yapılan araştırmalara göre hafta içi çalışanlar hafta sonlarını evde kalarak ve oyun oynayarak geçiriyormuş.
Ben çalışarak geçirdim.
Hafta sonunu oyun oynayarak geçirmeyeli çok uzun zaman oldu başkan.
Benim de çok uzun zaman oldu.
En sevdiğim şey biliyor musun? Özellikle böyle kapalı bir hava olacak.
Evet.
Üzerine şöyle battaniye atacaksın. Şöyle koltuğa yayılacaksın abi. Bir pazar günü hiç evden çıkmayacakmış gibi.
Yüzüm güldü şu anda da.
Vallahi billahi serotonin geldi değil mi, kafaya geldi ya.
Aynen.
Vallahi hissettim onu. Yani yarın yokmuş gibi oyun oynamayı özledim. Uzmanlarsa diyormuş ki oyunu bırakın da dışarıya çıkın, sosyal aktivite yapın. Ya bu uzmanlar da artık bıktırdı be. Lan bırak çocuğu bir oyun oynasın.
Haklı sayılırlar ya.
Ya kardeşim çocuğun bir oyunu var ya. Bu çocuğun bir kumarı yok, şeyi yok ya. Bir oyunu var ya. Şu oyun oynayan insanlara yapılan bu zulüm, bu baskı nedir kardeşim?
Bir oyun olması sıkıntı.
Ya biraz sosyalleş, dışarı çık. Ne var dışarıda abi? Allah aşkına dışarıda daha iyi bir dünya var mı? Yok yani.
Şehirde yok da işte doğa falan herhalde.
Yani öyleyse tamam, hani onu anlarım.
Kastı yani hani.
İşte bir gidersin ormanda bir yürüyüş yaparsın falan filan, anladım.
Aynen. Yoksa yani
Ama yani insanlara, çocuklara mesela şimdi İstanbul'un böyle dandik bir mahallesinde yaşadığını düşün.
evet bu arada.
Sokağa çıksa araba mı çarpacak, tinerci mi yolunu kesecek, ne olduğu belli değil. O çocuğa da diyorlar ki ama sosyalleşmiyorlar bilmem ne.
Zaten ya.
Kimle sosyalleşecek çocuk abi? Boş ver oyun oynasın ya.
Yani zaten sosyalleştiğini düşündüğümüz insanlar da bir araya gelip başka insanlar hakkında konuşuyor ya.
Oyunlarda yani boş bir şey bence. Onun yerine şöyle bir oyun dünyasının içinde atımıza binip ne bileyim şöyle nehrin kenarında manzaraya bakmak. İşte o şeyden bahsediyorum. Red Dead Redemption vardı mesela benim.
Evet.
Allah, binerdim abi atıma.
Direkt anladım zaten.
Bir şey söyleyeyim mi? Oyunun görevlerini falan bir yere kadar yaptım, sonra saldım. Ata biniyordum abi. Dağlarda koşuyordum ya. Oradan oraya gidiyordum. Kamp kuruyordum. Tavşanlarla oynuyordum. Ne bileyim bir şeyler yapıyordum yani. İnsan bazen istiyor yani bir simülasyon dünyasında bir kaçış istiyor. Yani şu simülasyonu kapatıp diğer simülasyona, daha güzel bir paralel simülasyona geçesi insanın oluyor bazen. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Dünyanın en büyük ekran kartı üreticisi diyelim buna. Bunlar şimdi yapay zekayı da adım attılar biliyorsun.
Evet.
Para basıyorlar. Yani ekran kartı dediğin şey artık sadece bilgisayarda oyunun grafiklerini düzelten bir şey değil. Bu yapay zeka teknolojisi sayesinde, aynı şekilde Bitcoin, Bitcoin falan bu hikayeler sayesinde bambaşka işlevleri olan bir şey haline geldi.
Borsada da en çok yükselen şirketlerden.
Evet, bir sürü sebebi var çünkü artık başka şekillerde kullanılıyor bu ekran kartları. Bunun CEO'su bir açıklama yapmış.
Ne demiş?
Tesisatçılar ve elektrikçiler geleceğin milyoneri olacak demiş. Bak bak bak.
Çok önemli bir başlık bence bu.
İyiymiş.
Şimdi bu abimiz bence doğru tahminde bulunuyor olabilir. Ne anlamalıyız buradan? Tesisatçı ve elektrikçiler. Yani yapay zekanın mesleğini elinden alamayacağı iki tane meslek bu diyor. Yapay zekanın geliştiricilerinden bir tanesi sayılır bu adam da yani bayağı. Ne diyorsun? Sence gelecekte yapay zeka tesisatçı diye bir şey olabilir mi? Bence olamaz.
Özellikle yapay zeka tesisatçısı mı?
Evet, yani robot tesisatçılar olacak mı acaba gelecekte?
Robotun elektrik düzenini düzenleyecek.
Evet, yani her türlü bize bir tesisatçı, bir elektrikçi insan gerekecek diye düşünüyorum ben, öyle anlıyorum. Ayrıca ben mesela robot bir tesisatçılığı yapmak istemem yani. Tesisatçılarla bir muhabbetimiz, bir samimiyetimiz oluyor ya. Hani oturuyor bir muhabbet ediyoruz orada.
Tabii robotun da yani hani böyle belirli kuralları olacağı için bizi kazıklayamaz da.
Samimiyetsiz olur. Samimiyetsiz olur. Elektrikçiler için de konuşmak gerekirse geleceğin milyoneri değil, şu anın da milyoneri olabilir elektrikçiler. Çünkü ne zaman elektrikçi arasam ben, elektrikçi yok abi İstanbul'da.
Meşgul.
Yani şöyle bir kere de arayayım da abi şöyle bir şey yapılacak, buraya bir şey takılacak dediğimde abi 10 dakikaya, 5 dakikaya ya da 1 saate ya da bugün oradayız diyen bir elektrikçiye ben rastlamadım. Tam tersi öyle bir konuşuyor ki mesela benim denk geldiğim 3-5 elektrikçi Emirgan'da. Ha sanki evet.
İşe almamak istiyor.
Mesela diyorum ki abi Emirgan'dayım, işte şu yapılacak bu yapılacak, klima bağlantısı var ki hani ben de birkaç tane işi birden vereyim ki adam hani bir tane iş için gelmez diye. Hani bayağı bir iş verdim diye düşünüyorum. Abim böyle diyor ki ya bu akşam abi bu akşam oraya geçer miyim geçmez miyim? Abi geçecek misin geçmeyecek misin? Kardeş ya yok be. <laughs> Vallahi bu akşam zor. Peki yarın mı yaparsın? Ne zaman yapalım? Yarın sabah mı yaparız? Akşam yaparız. Vallahi yarın da söz vermeyeyim abi. Yarın da söz vermeyeyim. Bu ne bolluk abi? Bu ne genişlik oğlum? Ustalar başka bir boyuta geçmişler yani. Artık şu anda yani Ali Koç bile mesela bir işi olduğu zaman, birinin işi düştüğü zaman kalkıp gidiyordur diye düşünüyorum yani. Elektrik ustalarında böyle bir şey var. O yüzden geleceğin değil şimdinin de milyoneri olmaları gerekiyor bence. Abimiz doğru tespitte bulunmuş.
Murat Özsoy'la
Yine klasik haberlerimizden bir tanesi Bursa'da bu sefer yaşanıyor. Bir temizlik işçisi bankın altında bulduğu 200 bin liralık altın dolu çantayı sahibine teslim etmiş.
Ya ben inanamıyorum bu insanlara.
Neden böyle oluyor acaba? Ödül olarak da 1 gram altın verilmiş abimize.
Ben ödül veren insanlara da inanamıyorum.
Bence yani şöyle 200 bin liralık altın dolu çantayı buldu, sahibine teslim etti. Bravo, güzel bir hareket yani bence.
Evet.
Ödül beklentisi içine girmemek lazım tabii ki diye düşünsek de şu anda bence 200 bin liralık altını götürüp sahibine vermek bir ödülü bence hak eden bir davranış abi.
Hak ediyor. Bir gram altın kaç para ediyor ki?
Valla 1 gram altın sonuçta 1 gram ettiğine göre ayıp yani 1 gram 200 bin liraya 1 gram altın. Yani şu an o kadar uzağım ki bu konulara. Altın ne oldu, dolar ne oldu, euro ne oldu hiç ilgimi çekmiyor biliyor musun?
Benim de haberim yok.
Yani şöyle sayılabilir boyutlardayken bunlar hani 5 liraydı, 10 liraydı, 10, 11, 12 idi. O zaman benim hakkımda kalıyordu ama şu anda mesela ne dolar ne kadar, ne altın ne kadar ilgimi de çekmiyor. Belki de o yüzden abim <laughs> Götürüp verdi. Hani altının günlük fiyatını belki bilmiyor yani, evet.
Haberi yok değil mi? Haberi yok.
200 bin liralık olduğunu tahmin etmedi. Şu kadar gram altın var, kaç eder? 1000 lira eder, 2000 lira diye düşündü belki de, bilmiyorum. 1 gram altında güle güle kullansın. Helal olsun abimize. Ödül tatmin etmese de biz seninle gurur duyuyoruz temizlikçi abimiz, temizlik işçisi abimiz, tebrik ediyoruz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Eskiden böyle haberler çok çıkardı karşımıza haber bültenlerinde. Sokakta bir dilencinin üstünde arama yaptı polis. İşte şu kadar para buldu, bu kadar şey buldu.
Evet.
Yine böyle bir haber Esenyurt'ta oluyor bu sefer. Esenyurt'ta bir dilenci abimizin üzerinden 625 bin lira değerinde 67 çeyrek altın çıkmış. Yani çeyrek altın da niye? Acaba yeni mi evlendi?
Vay yani.
Belki düğünü yaptı, düğün biter bitmez dilenmeye geldi. Çünkü çeyrek altın çıkması bir dilencinin üzerinden.
Hep çeyrek almış.
Ya da hep çeyrek mi attılar? Öyle bir yer var, orada çeyrek altın mı atıyorlar dilenciler acaba? Yani 67 çeyrek altın. Herhalde gitti parayı bütün etti. Altın aldı. Dönüşte yakalandı.
Büyük ihtimal öyle bir şey oldu da.
O zaman bir dilencinin üzerinden çıkmış sayamayız bunu. Yani bir adamın üzerinden. Çünkü dilenirken çıkarsa bence mesele. Yani yoksa hani bir dilenci atıyorum İzmir otobanında durduruldu ve BMW ile yakalandı falan diyemezsin herhalde diye düşünüyorum. Yani adamın parasını verip aldığı bir şey. Dilenerek aldığını bile ispatlayamayabiliriz yani bu durumda.
Ha, ne yapacaklar ki o adamı harbiden şu an anlamadım.
<laughs> Yani dilenirken, evet adam dilenirken belki 1000 liralık dileniyor ama üzerinde de 67 tane altın taşımayı seviyor olabilir yani. Burası biraz gri bir alan gibi geliyor bana. Ama temiz kazanıyormuş, onu anlıyoruz. Esenyurt'ta dilenciler sağlam kazanıyormuş. O da enteresan.
67 tane.
O da enteresan. Genellikle gelir seviyesi yüksek yerlerde dilenciler daha iyi kazanır zannedersin. Öyle değil.
Yok, asıl gelir seviyesi yüksek yerlerde olmuyor ki.
Aynen, oralara gitmiyorlar. Zenginlerin vicdanı yok diye düşünüyorlar galiba.
Aynen.
Gidip böyle garip gureba insanları.
Evet.
Ya onlar da gidiyor diyor ki ya şu adamın ihtiyacı var, ben buna yardım edeyim de benim de ihtiyaçlarıma Allah yardım etsin diye adam iyi niyetle gidiyor.
Evet.
Ama görüyorsun çakal amcamızın üzerinden 67 çeyrek altın çıkmış. Dilenerek bir hayat yaşandığında bu da mümkünmüş demek. Vay be, şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Şarjın ikinci yarısına geldik. İkinci yarısı şarjın her zaman ilk yarısından daha iyidir. Bak böyle bir şey attım ortaya şimdi. Böyle bir iddia attım ortaya. Bakalım arkasında durabilecek miyiz?
Tamam.
Atalar hocam da geldi. Şarjın ikinci yarısı başladı. 8'e kadar buradayız. Şarjda kalın.
Murat Özsoy'la
Atalar hocam, evinde damacana su mu kullanıyorsun?
Evet.
Birçok insan şu anda şeyde geçmiş, görüyorum böyle, çok duymaya başladım. Filtre sistemleri falan.
Filtre.
Hocam bana güvenilir gelmiyor ya. Ben ne bileyim o.
Yo, çok iyileri var. Var var.
Vallahi tadı da güzel gelmiyor bana.
Alışırsın.
Ama bir garip değil mi tadı yani onu?
Bir garip oluyor ilk başta alıştığın için.
Evet. Damacana peki su nasıl gidiyor hocam evde senin? Ne kadar zamanda bir değişiyor damacana?
Ya çok sık değişiyor. Ben bir de ikili ikili alıyorum.
Çok sık değil mi?
Bizde yani
Evet.
Çok sık.
Çok çok bitiyor.
Çünkü çaya da kullanıyorsun, yemeğe de kullanıyorsun aynısını.
Her şey, her şey tabii.
Her şeye onu kullanıyorsun. Bir de çocuk mocuk var evde, sizin kalabalık oluyordur zaman zaman. Bu damacana suların fiyatları hocam 135 lira ila 190 lira arası değişiyormuş şu anda.
Sürekli artıyor.
Evet.
Sürekli artıyor.
Bir de cam damacana olanlar var, onlar da daha fazla. Peki hocam, şimdiye kadar bizlerin sormadığı bir soru. Şimdi kardeşim bu damacanaya biz 190 lira veriyoruz da acaba bunun maliyeti nedir diye hiç düşündün mü hocam?
Düşünmedim ama yani sonuçta su bir hak olmalı, değil mi?
Hocam bir tahminde bulunsana, sence 190 liralık damacananın 19 litrelik damacananın suyun sence maliyeti kaç paradır?
15.
Bilgehan Başkan sence maliyeti kaç paraymış?
3 lira.
Bravo. Hocam 3 liraymış maliyeti, 3 lira.
Ben okudum bunu.
O yüzden mi?
Evet.
Ama hocam da 15 dedi, o da insaflıca bir şey. Yani 15 lira olsa da 190 lira hocam biraz şey değil mi ya bu?
Ama
O 3 lira suyun maliyeti, damacanın maliyeti ve bize geliş fiyatı değil.
Tamam ama 190 liralık bir damacananın 3 lirası suysa ben bir şişeye, bir plastik parçasına 187 ya da ödemek istemem.
Evet.
Yani biraz yüksek fiyatlar. Tabii ki lojistik falan filan bir sürü hikaye var.
Evet.
Burada herkesin anlattığı şey bu da yani. Hani çorba. Ulan diyorsun çorba 250 lira olur mu? Ya abi şimdi nakliye ücretleri var, lojistik var, o biber şuradan geliyor falan diye hikaye anlatmaya başlıyor.
bende şöyle bir şey var. Yani bunun zorunluluk hale gelmesi sıkıntı. Çünkü biz çocukken böyle bir şey yoktu.
Bence öyle. Evet evet hocam.
Şu oldu çocukluğumda. Filtre olayına girmiştik biz evde. Hatta böyle şey yapmışsındır sen de belki böyle dışarıdan terleyerek girip böyle musluğa ağzını dayayıp içmişliğimiz çok vardır.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Yani bu yurt dışında da bir ülkeye gittiğin zaman orada musluktan içilebiliyor su. Tamam biraz tuhaf geliyor tadı ama sonuçta su bedava olmalı gibi geliyor bana.
Evet. Evet. Hocam şu da bir insafsızlık gibi geliyor bana yani. 3 lira olan maliyeti 3 lira olan bir şeyin 190 lira olması. Bunun da sebebi şu, nasıl olsa alacağız yani. Su bu. Suyu da damacanayla alacaksın yani büyük şehirde yaşıyorsan.
Evet. Normalin haline geldi bu. Yani
Arttır baba arttır demişler. Buralara kadar gelmiş 190 lira. Senin muhtemelen evinde haftada 4 tane geliyordur bu sulardan herhalde. Baya baya içiyorsundur yani. Kullanıyorsun da yani.
Haftada 4 müdür, 3 mü, 3 müdür?
2 mi?
3 olabilir.
Çok hocam ciddi ciddi maliyetler bunlar.
3 olabilir.
Bu kim bunu tespit etmişse artık arkasında kovalasın. Bence çok veriyormuşuz gibi geliyor bana. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Hocam Kayseri Mobilya Sanayicileri Derneği Başkanı bir açıklama yapmış. Demiş ki Kayseri yatakta çok iyi. Yani <laughs> evet hocam böyle demiş.
Doğru. Markaları var bir sürü.
Yani yatak markaları konusunda, yatak endüstrisi konusunda Kayseri bir numaraymış. Bilgehan Başkan biliyor muydu bunu?
Bilmiyordum.
Yani Kayseri yatakta en iyi ilimizmiş.
Biliyorum markalar, bilinen markalar.
Karyola'da en iyi neresidir hocam acaba? Şey olabilir mi?
Yakın bir yerdir. Sivas olabilir.
Kars. Kars olabilir. Karyola'da iyi. Divanda mesela hangi ilimizi öne? <laughs> Yani bunu böyle meydanına göre belirliyoruz yani.
Kayseri'nin yani şeyi meşhurdur ya iş adamları hani iş yapma biçimleri.
Evet.
Oradan kaynaklanan girişimciliği belki bölge olarak da Türkiye'nin her yerine sanki o eşit mesafede gibi duruyor.
Evet.
Belki hani yatak ihtiyacını karşılamak.
Evet. Hocam Kayseri ne kadar bereketli bir il bak. Hem pastırmada iyi hem yatakta iyi.
Evet.
Genelde mesela pastırma ile yatak yan yana gelmez yani.
Mantı da var. Mantı var mantı.
Mesela ha mantısı da var, doğru, Kayseri mantısı var. Yani bunlar mesela Kayseri mantısında da sarımsak olur hocam.
Olur. Bir de soslu olur ama.
Mesela ben sarımsak yedikten sonra yatakta iyi olamam. Yani yatak endüstrisi iyi değil bence.
<chuckles> Soslu olur.
<laughs> Hani soslusu da bilmiyorum hocam yani.
Soslu olur genelde ama sarımsak da tabii etkiler.
<laughs> Evet. <laughs> Ben bu yeni eve taşındığımda bir yatak aldım kendime. Hayırlı günlerde kullanmak için. Hocam yatağın fiyatına baktığım zaman burada <laughs> AVM'lerde ya da mağazalarda aldım.
Yani karşılığını almışsındır.
Verim aldım. Anormal fiyatlarda yataklar vardı hocam. Ben yatağımı şeyden getirttim. Afyon'dan. Pardon, Afyon değil. Neresi orası hocam? Hemen bakıyorum. Pardon, çok özür dilerim. Kastamonu'dan hocam.
Ciddi mi?
Evet, Kastamonu'dan internette buldum bunları. Kastamonu'da bir abimiz kesiyor, biçiyor ağaçları kendi kendine marangoz. Güzel de hizmetleri var.
Ha, mobilyasını sen. Mobilyasını getirdin.
Tabii yatağın o şey işte karyolası mı deniyor, bazası mı neyse artık.
Yatağın içi gelmedi ama.
Yatağın içinde buradan bir yerden aldım. Kayseri'nin ürettiği yatağın içi mi?
Tabii.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Ha, o zaman hocam Kayseri.
Yatağın kendisi.
Anladım. Yatağın tabii karyolası da önemli.
Şeyi anladım. Mobilyasını diyorsun sen.
Evet. Ya
Bazayı mı sen aldın bir de? Baza mı gel?
ben işte o bazayı aldım ve şöyle söyleyeyim, şahane bir ağaçtan aldım hocam. Gördün. <laughs> Yani <laughs> bu da çok anlamsız oldu yani.
<chuckles> Yani şey o ucundan. <chuckles>
Gördün. Bilgehan Başkan sen de gördün.
Gördüm.
Tabii hepimiz
Hatırlamıyorum ha.
Test edemedik.
beraberdik ya.
<chuckles> Hatırlamıyorum da.
<laughs> Evet evet. O <laughs> Hocam gerçekten 10 numara bir yatak.
<chuckles>
Deneyenler de. <laughs> Hocam yatağın rahat olması lazım. Çünkü bazen yatağın bazası, yani o minderi de bazası da bunlar birbiriyle şey oluyorlar. Yani eğer karyolan kötü yatağın iyiyse o yatağı bozuyor. Yatağın iyi karyolan kötüyse yatağı gıcırdatıyor.
Bir ahenk içinde olması gerekiyor.
Yani hocam şu konuda neler anlatırım sana ya. O kadar engin deryalar. <laughs> Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Hocam bence çok şahane bir gelişme olmuş. Restoran ve işletmelere fiyatlarını internette yayınlama zorunluluğu getirilmiş. Haydi bakalım. Yani şimdi mesela bir restorana gideceksin hocam. Kazıklanır mıyım kazıklanmaz mıyım değil de ne kadar kazıklanırım diye bir endişemiz oluyor genelden. Çok mu kazıklanırım az mı kazıklanırım şeklinde. Bundan sonra ne kadar kazıklanacağımızı internetten görebiliyormuşuz. Şahane değil mi hocam? <laughs> Gitmeden ne kadar kazıklanacağını görmek.
O çok iyi oldu bence. Çok doğru bir karar. Çünkü yine yurt dışından örnek verirsek bir yere gitmeden önce ne kadar tutuyor yediğini görüyorsun.
Evet. Görmen lazım yani, bilmen lazım.
Görmen lazım.
Peki hocam sen İstanbul'da günümüzde bir restoranda kazıklandığında Sürpriz kazıklanmak mı hoşuna gider yoksa bile bile kazıklanmak mı hoşuna gider?
Bile bile kazıklanırsam en azından ya biliyorsun, biliyorsun evet.
O daha tatlı mı diyorsun? Biliyorsun öyle kazıklanıyorsun. Sürpriz kazıklanmak çok kötü bir his.
Hiç sevmem, hiç sevmem.
Hocam çok kötü bir his. Eğer ki bir de hesabı sen ödüyorsan, durun durun ben ödeyeyim falan diyorsun ya böyle.
Evet.
Şak hesap geliyor. Sen de böyle bir anda böyle bir renk gidiyor ya.
Tabii.
<laughs> O belli oluyor hocam.
Tadın tuzun kaçıyor.
Kaynar su.
Etraftaki insanlar da onu görüyorlar yani.
Tabii.
Bir anda bir tat kaçıyor. Abi yarı yarıya yapalımlar başlıyor. Sen, lan 40 yılda bir şey yapmışız.
Hı.
Tamam iyi bir şey yapmışız. Hayat bize verdiği cezaya bak yani. Kazıklamayın kardeşim. Güzel güzel ödeyelim yani şurada.
Aynen.
O an çok kötü bir an hocam. Bir anda böyle bir ortam buz kesiyor.
Her türlü kazıklanıyoruz aslında artık.
Her türlü kazıklanıyoruz. O yüzden ben de bu haberi böyle okudum. Bundan sonra ne kadar kazıklanacağımızı mekana gitmeden önce öğrenebileceğiz. Böylece güvenerek kazıklanacağız, inanarak kazıklanacağız. Uygulama bence hayırlı.
Murat Özsoy'la
Hocam Türkiye'de bu arada biliyorsun yapay zeka modelleri üzerinde çalışıyor. Yani şimdi ChatGPT var, Gemini var, çeşitli platformlar var. Ülkemizde de yapay zeka modelleri geliştirilmeye devam ediyor. Yeni bir yapay zeka modeli hocam, milli, yerli ve milli bir yapay zekamız. Adı Kumru. Yani Kumru'ya gelene kadar iyiydi.
Ya Allah'ım ya. Of.
Kumru ismi neden hocam acaba Kumru'ya?
Çok düşünmüşler mi?
Evet çok çok düşünmüşler.
Çok kötü olmuş ya.
Onun acaba burada o kadar da uzun bir haber ki yani burada
Evrensel olabilecek bir isim gibi de tınlamıyor.
Kumru falan. <laughs> Bilmedim hocam, bilemedim yani Kumru neden şey yapabilir? 20 tane A4 sayfalık, 20 adet A4 sayfalık belgeyi tek seferde anlayabiliyormuş. ChatGPT'nin böyle bir limiti var mı? <laughs> Noter hocam bu, yapay zekalı bir noter yani. <laughs> Kağıt başına.
Var. Limitleri var bu arada. Çok uzun yazı şey yapmıyorlar.
Var mı? Bu 20 sayfaya bakıyormuş, ondan sonrasına pazartesi gelin diyormuş haftaya, sistemleri arızalı falan diyormuş değil mi? Öyle bir kumruymuş. Hocam inşallah güzeldir, inşallah işe yarıyordur kumru.
E tabii memnun oluruz kullanışlı bir şeyse.
Peki hocam asıl soruyu soracağım sana. Kumru sever misin?
Bayılırım.
Bilgehan Başkan.
Ben kumruyu sevmiyorum. Kumrudan önce İzmir dürüm diye bir şey yiyordum. Ben ondan iyisini de yemedim. İzmir'e de gittim, kötüydü bence. Trabzon'da Kuzens diye bir yer vardı, kapandı.
Şimdi kumru mu yiyordun sen orada?
Hayatımda yediğim en iyi onu yapıyordu. Evet.
Ben şimdi kumru konusunda Türkiye'de bir şey görüyorum hocam. Bir kutuplaşma görüyorum. Bir grup insan kumruya bayılır ve laf söyletmezken bir grup insan kumru ne be kardeşim, yemesi çok zor. İçine bir dünyanın malzemesini koyuyorlar, ağzına burnuna bulaşıyor diyor.
Her yerde öyle yapmıyorlar. Aslında yani çok tehlikeli bir yiyecek şundan dolayı bunu kötü yap çok basit gözüken bir şey ama kötü yaparsan kötüsü gerçekten kötü.
Evet, çok basit gözüküyor.
İyisini yapmak da zor bence. Basit gibi gözüken bir şey.
Hocam şimdi şöyle,
İyisini yemek lazım.
Malzeme kalitesi de önemli.
şimdi bak iyi bir kumrucuya gittiğinde içine sucuk mucuk falan değil mi koyuyorlar? Öyle şeyler koyuyorlar galiba.
Yani temelde şey aslında evet bir peynirli yapılanı var onun. Bir de böyle sucuk, peynir, domates gibi basit.
Evet.
Ekmeği tabii önemli onun. Yani
Evet, kumruyu kumru yapan şey ekmek, bir de içindeki o sayas mı diyorlar, değişik bir...
evet nohut unundan yapılan bir şeyi var ekmeği. Bir de iyi yerlerde kullandıkları sucuğun kalitesi, peynirin kalitesi önemli.
Evet. Ama kumru mesela bir tavuk döner kadar, Adana dürüm kadar yayılmadı, sahiplenilmedi yani, ben bunu görüyorum.
Yani bir Ayvalık tostu gibi mesela. Ayvalık tostu da mesela hak ettiği de ilgiyi görmüyor olabilir.
Yani tostlar biraz zayıf kalıyor bence. Yani
Evet, bir ara tostçular popüler olmuştu ama aslında tostu yapıyorsun yani. Orada da ekstra bir şey yok. İçine salça sürüp şeye basmak yani, tost yapmak, bir inceliği de yok.
aslında tost da derinlikli bir şey haline gelebilir.
Ayvalık tostu da sarmıyor.
Yani iyi yapılan, böyle gerçekten iyi malzeme, iyi ekmek kullanıldığı zaman kuvvetli bir yiyecek.
Evet, sonuçta içinde bir şey var yani.
Yani bunu yapan yerler var ama genele yayılamadı.
Evet.
Yani iyi bir Adana dürümü ucuza da iyi bir yerde yiyebilirsin.
Evet. Evet. Yani şimdi yapay zeka konuşurken bak nereye geldik. <laughs> Ama bu sefer sebebi biz değiliz bak.
Abi nasıl oldu o ya?
Bu sefer suçlusu biz değiliz kardeşim.
Kumrudan çıktı.
Bu sefer suçlusu yapay zeka modelinin adını kumru koyan arkadaşlar yani. O biz buraya geldik.
Acıkmışız.
Acıkmışız muhtemelen. Umarım evinize varmışsınızdır, varmak üzeresinizdir, yemeğe oturmak üzeresinizdir. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
İnsan DNA'sının %60'ı muzla aynıymış. Böyle bir şey olabilir mi hocam? <laughs> Böyle bir şey olabilir mi?
Düşük oranmış yine ya. Daha fazladır diye düşünmüştüm.
%60 oranında biz muzla birebir aynıymışız. Yani bir muz mu ben mi aynıymış. Olabilir mi hocam böyle bir şey? Yani bizim şimdi mesela maymunlarla falan bir akrabamız, hani böyle bir şeyimiz var ya, bir anlatı var.
Hayır, başka bir hayvanla daha fazlaydı bizim ama unuttum şimdi.
Farelerle falan vardı hocam.
Fareyle 99,
Ha, yüzde evet.
Fareyle.
98 miydi?
Evet.
O yüzden farelerin üzerinde yapıyorlar ya deneylerini, kanser araştırmalarını falan. Ama mesela muz üzerinde de yapılabilir yani.
Hayır, yine böyle bir muz gibi bir şeyle çok yüksek oranda vardı sanki.
<laughs>
Ona bakalım.
Peki şimdi ben şunu anlamıyorum. Şimdi muzla aramızdaki benzerlikleri say desem zorlanırız. Aramızdaki farklılıkları say desem daha da zorlanırız. Yani bir muzla bizim aramızda ne fark var?
Hepimiz boyumuza uzuyoruz.
Doğru. Güzel bir tespit. Onun dışında kabuğumuz yok. Ama soyunuyoruz hepimiz. Bir şekilde soyuluyoruz.
Soyulabiliriz.
Biz insanlar da soyulabilirler.
Evet. Soyulabiliriz.
Muzun bazısı tatlı olur, bazısı sert olur, bazısı yumuşak olur. Bu açıdan da benziyoruz bence muza.
Tabii.
Evet.
Bir muzun duyguları olabilir mi? Mesela olamaz. Ama bir süre mesela muzların mesela şu kararma konusu var hocam.
Farklı oluşturan şey olabilir belki.
Bir süre beklettiğin zaman hemen kararıyor muzlar.
Biz de
Biz de öyleyiz.
İç organlarımız da kararıyormuş yaşlandıkça
evet,
Evet yani
ya.
şekerle tükettiğin şeker oranıyla da
o açıdan da benziyoruz.
Hmm.
Başka muza neyimiz benziyor muza hocam başka ben? <laughs> Yani %60 çünkü büyük bir oran yani. Bayağı benzememiz lazım.
yani bazı
Şey, muzun da içinde su vardır, bizim de var.
Evet, oradan da benziyoruz.
Evet.
Onun dışında başka bir ben bulamadım yani.
bir şey daha var.
Bir şey daha olması lazım benzer ama ben bulamadım hocam. Onu da artık Instagram'a <laughs> dinleyicimiz bana yazmayın ama bunu. Atalar hocama yazın. Muzla benzerliklerinizi buraya yollayabilirsiniz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Ve bir şarjın daha sonuna geldik. Bu kötü haberimiz ama iyi haberimiz yarın gene şarj var. Sıkıntı yok değil mi hocam? Hafta içi her gün 18'den 20'ye buradayız.
Hafta içi.
Atalar hocam burada, Bilgehan Başkan burada, ben de buradayım. Muhabbetimiz, sohbetimiz, şarkılarımız, türkülerimiz de yarın görüşürüz. Bugün bitirdik, şarj bitti.
Murat Özsoy'la.